Merhaba arkadaşlar. Trader olmaya çalıştığım artık sanırım yedinci hafta ya da öyle bir şeyler sanırım. Ve bu hafta bu süreçte geçirdiğim en iyi haftaydı. Neden diye soracak olursanız overtrade atmadım. Çok güzel ilerledim, sistemli ilerledim ve trade'lerim çok iyi gitti. Önce şöyle Twitter'da başlayayım şöyle. Bakın bu bir hafta önce, tam olarak bir hafta önce attığım tweet. Şu an saat on ikiye geçtiği için onu olsa da dokuzu işte yedi gün önce Haziran iki. Bu geçen pazar. Bakın zaten tweetlerime bakınca bile anlıyorsunuz haftamın nasıl geçtiğini. Yani bir işlem atmışım. Yani ne bir şey var. Yazı yazmışım üstüne, ne bir açıklama yapmışım, ne bir güncelleme yapmışım. Dümdüz girmiş Twitter'a yazmışım, tamam mı? O kadar ki rastgele bir işlem değil. Anladın mı? Daha sonra bakın bu haftanın başı pazartesi günü. İşte burada mesela bir ufak daha önceden backtest'ini yaptığım bu mavilim trade'i vardı. Onu denemişim. Ufak R'la denemiştim, hatırlıyorum. İşte sonra burada yazmışım işte dört saatlik range oluşturdu. Yukarıda likidite var. O likiditeyi sweepleyince aşağı doğru vuracağını düşünüyorum demiştim. Bu benim daha önce backtest'ini yaptığım Drillwork'tan öğrendiğim bir sistemdi. Range trading'i. dört saatlikte oluşturduğum bir sistem. Çok da güzel ilerledi sonra bakın hatta e, Matic'te de şöyle bir şey gördüm. Bu da çok fazla geliyor. Range oluyor. Aşağı doğru kırılım verip manipülasyon verip buradan yükseliyor. E, bunda stop'tan entry, stop'tan kapattım sonrasında. Hatta burada ilerliyor. Ben göstereyim. Ha, mesela bak Bitcoin bu şekilde mesela çat diye tam beklediğim hareketi yaptı. Limit order atmıştım. İşte olmama rağmen işleme girip burada mesela e, yaklaşık bir R falan aldım. Yani burada e, para kazandığım para mesele değil. Zaten çok bir şey kazanmıyorum bir dolarla trade ettiğim için ama burada yani bunu bekleyip öyle işleme girmek, yani burada overtrade atmak yerine böyle belli yerler belirleyip öyle girmek, sisteme göre girmek e, benim için bayağı iyi yani. İşte burada yarısını falan kapatıyorum. Riskimi sıfırlıyorum. Stop entry, e, stopumu entry'e falan çektim vesaire. Burada işte sonrasında sıfır nokta beş R kar almıştım. Yok almamışım mesela burada. Burada almam gerekiyordu. Yarısını kapatmam gerekiyordu işlemin. Burada yapmadım. Sonrasında buradan zaten Bitcoin çakılınca burada düştü. Mesela burada Bitcoin çakılmasaydı bu işlem büyük ihtimal gelecekti ama gelmedi Bitcoin çakıldığı için. Hatta burada yazmışım işlem kapatma on beş dakika sonra mesela bak böyle, böyle bir mum geldi. Ben şurada böyle zorlandığını gördüm buranın. İşlemi kapattım. Çok az bir karla ya da stop'tan kapat, yani entry'den kapattım galiba. Sonradan işlem böyle çakıldı yani buraya doğru. Ee, daha sonrasında mesela Bitcoin'de işte range'in yarısına geldi. İşte oradan mesela birazcık e, orada trade'ler yaptım. İşte burada mesela bu kadar hacimli bir mum sonrasında yarattığı bu gap sonucu birazcık yukarı doğru hamle yapacağını düşündüm. O yüzden işte Bitcoin'e başka işlem açamıyorum mesela burada. O yüzden Ethereum'la Ethereum'da aynı hareketleri yapacağını düşünerek e, o scalp trade'lerimi Ethereum'la attım.
İşte mesela burada ne yapmışım? Ethereum'a long açmışım. İşte burada Matic'e long açmıştım. E, short açmıştım. Ethereum'a long açmıştım. E, Matic'ten mesela biraz kar aldım. Sonra stop, stop oldum. Şeyden, kardan yani sıfır yedi R falan aldım. Kapattım sonra işlemi. İstediğim seviyeye gelmedi yani. E, burada Ethereum'dan T P almışım. Matic'ten de yarısını, bir R'da yarısını alıp stop entry'ye çekmişim. İşte buradan stop olmuşum zaten. Yani sıfır beş R almışım. Yani burada kapatmışım falan. E, daha sonrasında Bitcoin Ethereum arasındaki ilişkiye bakarak yine işte burada Bitcoin'de market structure break görmüşüm. Burada şurada market structure break oldu. Ee, bu bölgede zaten e, bir direnç bölgesi olduğunu düşünüyordum. O yüzden mesela burada market structure break ve daha sonrasında buranın retest sonucu işte burada işleme girdim. Ama Ethereum'a girdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ee, sonra buradaki işlem T P oldu. Daha sonrasında yine işlem aradım falan vesaire. Ee, daha sonra R S I Trading sisteminde işlemler geldi. Bir, ya bir ya da iki tane işlem geldi. Ee, bunlarda yine Bitcoin'e giremediğim için Ethereum'da girdim ama çok güzel çalıştı yani onlarda da. İkisinde de T P oldu işlemler. Böyle bu şekilde buraya attım. Zaten mesela bak tweetlerime bakarsanız ne kadar sistem ne kadar düzenli gittiğimi görüyorsunuz. Her şeyi yazmışım. Güncelleme geçmişim. Neden trade'e girmişim onu yazmışım. Ee, neler beklediğimi yazmışım. Ve gayet de güzel ilerlemiş. Şöyle de bir şey göstermek istiyorum. Şu an bu Bitcoin işlemi açık hala. Ee, mesela şuraya bakın abi. Burası geçen haftada başlamışım. Mesela bu bak Twitter'a bak. Haziran iki. Ya attığım tweet'in saçmalığına bak. Hiçbir şey almadan falan vesaire yani. Ee, şuradaydı. Mesela bak bu tweet. Bu tweet neyi gösteriyor biliyor musun? Benim sistemli ilerlemediğimi, sadece trade atmış olmak için trade attığımı gösteriyor. Bu trade'den sonra ertesi gün bak. Çatır çatır trade'lere giriyorum. Kaybettiğim olmuş iki tane. Ama ondan sonra bak hiç kaybetmemişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi işlemin yedisinde de kar almışım. Bir şu anda açıkta olan işlem var. Ona da iki buçuk R falan kardayım. Burada yani mesele de kar değil aslında da. Zaten burada şey yapmıyorum bak gördüğünüz gibi. Çok ufak ufak paralarla giriyorum. Çünkü bir R bile sıkmıyorum price action olduğu için. Belli bir sistem kurmadığım için price action ama yorumlayarak giriyorum şu anda işlemlere. Bir R bile sıkmıyorum ama mesela şurada stopum mesela yirmi centti. yetmiş cent. Yani baktığım zaman üç R kazanmışım. Burada yine öyle iki R falan büyük ihtimalle. Burada galiba üç dört R falan yine. Çok yok, burada daha fazlaymış. Şurada çok iyi kazanmışım mesela. Bu şekilde R ne kadar düşük sıkıyorsam da az para kazanıyorsam da e, güzel işlemlere giriyorum. Yani bir yorum yorum yaparak e, güzel işlemler yakaladığımı düşünüyorum. Yani yedi işlem zaten kaybetmemem de bundan dolayı yani.
Ee, bunun en büyük sebebi de sistemli ilerliyor olmam. Bu sistemli ilerlemem de açıkçası en büyük etkeni e, The Real World oldu. Şu anda abi yani mesela önümüzdeki hafta yapacağım her şeyi planlayacağım. Bugün pazar günü, daha planlamadım. Ama mesela geçen hafta yapacağım her şeyi planladım. Bu hafta yani. İşte sonra günlük görevler oluşturdum kendime. Günlük görevlerde her şeye uyarak ilerlemeye çalıştım. Sadece spor aksadı biraz. Onun dışında her şeyi yaptım. Ee, yani hayatım düzenli olunca trade'lerim de düzenli ve karlı olmaya başladı. Bu da çok güzel bir etken. Haftaya daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ee, ve bu süreçte trade'lerin böyle iyi gitmesini görünce de e, bir açıkçası bir fon almayı düşünüyorum. beş bin dolarlık. Bunun için de Bright Fund'ı kullanacağım büyük ihtimal. Arkadaşım da zaten burayı kullanıyor. Ee, bu şekilde şu anlık durumlar böyle yani. Eğer zaten bu trade'lerden sonra e, yani bu challenge hesabını alıp geçersem e, zaten ondan sonra güzel paralar da kazanmaya başlayacağım. Hedefim şu anda aylık bin iki bin dolar arası falan bir kazanç sağlayabilmek. Adam akıllı bir sistem kurduktan sonra. Price Action'da ama kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Daha da geliştireceğim. Sistem kurmaya odaklı bir şekilde devam edeceğim. The Real World'de şu an onuncu gündeyim, on birinci gündeyim. otuz gün sonra ma- mavi yakaya çıkacağım. Mavi yakadan sonra da zaten artık e, mor geliyor. Morda artık harbiden para kazanmaya başlarım diye düşünüyorum. E, son durumlar böyle. Bunlardan bahsedeyim dedim. Twitter, yani Twitter'dan takip ederseniz oradan da açtığım işlemleri, neler düşündüğümü e, ya da belki siz de mesela biliyorsanız e, benim hatalı olduğum yerleri mesela bana söyleyebilirsiniz. Şurada yanlış düşünüyorsun vesaire diye. Ya da bana katılabilirsiniz. E, şu anlık bu hafta böyle. Bu hafta çok güzel geçti. Bakalım önümüzdeki hafta neler olacak. Hesap, challenge hesabını alırsam Twitter'dan paylaşırım. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.